Herkese merhabalar arkadaşlar. Hava durumu grafiklerini hemen inceleyelim. Arkadaşlar dört video öncesinde ihtimal var demiştim ve o ihtimali şöyle değerlendirmiştim. Vortex Avrupa yakasından başlayacak ve Batı Karadeniz'e doğru yolculuğa çıkacak. Beni düzenli izleyicilerim bilir arkadaşlar.
Benim bahsettiğim görüntü budur. İstanbul'un üstündeki morlukları görüyorsunuz arkadaşlar. Hafif böyle C şeklinde. İşte o aslında bize ilerleyen dönemlerde daha da netleşecektir tabii ama ben şu an tamamen olasılıklarla konuşuyorum. Kar girdabı dediğimiz arkadaşlar, polar vortex dediğimiz kar yağışlarını meydana getirebilir. Çünkü dönerek geliyor arkadaşlar. Bakınız. Evet. Ve karaya vuruyor. Yani aslında bu Karadeniz'in bir, bize sağladığı bir fayda.
Bunu dört video öncesinde söylemiştim ve dediğim e, şu an çıkmak üzere. Olasılık arttı. yüzde yetmiş, yüzde seksenlere dayanmış durumda. Vortex İstanbul'u kasıp kavuracak diyebilirim. Özellikle de geçen Ocak, Ocak'taki Vortex gibi olma ihtimali söz konusu. Bu Vortex daha da kuvvetli arkadaşlar. Etki alanı daha da büyük. Yani İstanbul dışında başka şehirleri de etkileyecek. Örneğin İstanbul'dan sonra Batı Karadeniz kıyılarına kadar bir yolculuğu var bu Vortex'in. Yalova, Sakarya, Kocaeli platosu ve Düzce Bolu hattında, Karabük hattında ilerleyiş sağlayacak. Daha sonrasında zaten etkisini yitirecek. Bu Vortex çok kuvvetli arkadaşlar. Geçen Ocak'taki sisteme benzetebiliriz ama karşılaştırma yaparsak bu biraz daha etki alanı fazla diyebilirim. Bu Vortex'in biraz sinoptiğine bakalım arkadaşlar. Bakınız Karadeniz üzerinden geliyor ve İstanbul'u önce Avrupa, sonra da Anadolu ve Batı Karadeniz'e doğru yolculuğa çıkıyor. En çok yağış nerede bırakır? Tabii ki de İstanbul'un Avrupa yakasında bırakması söz konusu. Ben zaten İstanbul Avrupa yakası ve Boğaz hattını etkileyeceğini düşünmüştüm. Ve dediğim de çıktı arkadaşlar. Onun dışında ülkemiz genel itibariyle soğuk hava ve kar yağışı sistemleri etkisi altına giriyor. Birçok bölgede kar yağışları başladı. Şimdi onları değerlendirelim. Arkadaşlar Vortex'i tahmin etmek için bilim adamı olmaya gerek yok. Zaten kuzeyden gelen bir soğuk hava sistemi var. Ve aynı şekilde rüzgar da var. Bu etmenleri göz önünde bulundurarak Vortex oluşma ihtimalini söyledim. Ve saat yönünün tersine döneceği için Batı Trakya'dan, Trakya'nın Karadeniz'e bakan kıyılarından Avrupa, İstanbul Avrupa yakasına geleceğini söylemiştim. Çıktı arkadaşlar. yüzde seksenlere dayandı bu olasılık. Ve şu an devam ediyor ama her an değişebilir. Çünkü tamamen olasılıklarla konuşuyoruz. Ülkemizin gerek kalanında arkadaşlar özellikle de Doğu Karadeniz ve Orta Karadeniz'in kıyılarında ve iç kesimlerinde yoğun kar yağışları bekleniyor. Aynı şekilde Doğu bölgesinde çok yoğun kar yağışları var. Erzurum, Van, Diyarbakır, Hakkari bölgelerinde kuvvetli kar yağışları bekliyoruz. Onun dışında Kayseri ve Nevşehir hattında çok yoğun kar yağışları var. Amerika modelinin sinoptiğine baktık. G F S'in yani sinoptiğine baktık. Şimdi de E C M F yani Avrupa merkezli hava tahmin sisteminin sinoptiğine bakabiliriz. Bakalım bu ne söylüyor bize? İki ayrı yapay zekayı, yapay zekayı değerlendirelim arkadaşlar. Bakınız şu an Orta Karadeniz'de yoğun kar yağışları devam etmekte. Aynı şekilde yurdumuzun doğu bölgelerinde ve İç Anadolu bölgesinin doğusunda Kayseri, Sivas, Trabzon, Rize, doğu bölgesinde ise Erzurum, Kars, Güneydoğu'da Diyarbakır, Batman çevrelerinde kar yağışları var ve devam etmekte.
Akdeniz bölgesinde de aynı şekilde karlar var. Karadeniz'de, Orta Karadeniz'in dağlarında, Canik Dağları, Küre Dağları'nda kar yağışları devam ediyor. Ve çok yoğun bu kar yağışları, bir metre, metrelik kar yağışları dersem olur arkadaşlar. İstanbul'da bakınız E C M F modeli, yani Avrupa modeli Vortex'in nasıl vermiş bir bakalım. İlerliyor arkadaşlar. Evet, Vortex yavaş yavaş geliyor. C şeklinde alıyor ve saat yönünün tersine doğru hareket ediyor. Ve Avrupa yakası daha fazla kar alıyor Anadolu yakasına nazaran. Bize bu modellerin söylemiş olduğu bu arkadaşlar. Bir de rüzgar haritasına bakalım. Çünkü rüzgar da önemli. Evet arkadaşlar, rüzgar kuzeyden esiyor ve saatte kırk altı kilometre hızla esiyor. Bu kar yağışlarının tipi şeklinde olması demek. Normal sistemin getirmiş olduğu kar yağışları bu şekilde tipi şeklinde veya kar fırtınası şeklinde yağabilir. Ama vortex'i bakınız, biz cumartesi günü veya cumart pazar günü sabah saatlerinde olabilir demiştik. Vortex'in gelmesiyle beraber rüzgar yirmi üç yirmi dört kilometre biraz düşüyor rüzgar kuvveti arkadaşlar. Bu da arkadaşlar yerden beş bin beş yüz metre yükseklikteki, yani beş yüz milibar basınç değerindeki sıcaklıklar. Bakınız İstanbul'un hemen çevresinde eksi kırk ikilik bir sistem var ve rüzgarın, yani jet akımlarının sizde nasıl döndüğünü görebiliyorsunuz arkadaşlar. Saat yönünün tersine doğru ilerleyiş sağlıyor. Bunu da farklı bir açıdan görmenizi istedim.